Merhaba arkadaşlar, Minecraft F'den herkese merhaba. Ben Mustafa.
Ben de Bahar.
Bugün sizlerle beraber bir teşekkür videosu çekiyoruz. Elimde de Minecraft F'de var. Şu an ona bakıyorum. Ben ne tarafa bakıyorum ama.
Tövbe tövbe.
Ee, şimdi teşekkür videomuz işte bunun için on dört abone.
Du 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 du. Tamam.
<laughs> Efektler için özür diliyoruz. Ee,
Ama çok güzel bak. Du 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 du
<laughs> evet.
du du
Ee, <laughs> yapamam şimdi bir daha.
du du du.
Evet, bu sadece sizin için bir teşekkür videosu size.
Evet, tamam.
Şimdi bir de bir teş yapalım. Bakın çek. Uzaktan çek. Biraz. İyi uca uzağa git. Çek.
Evet arkadaşlar, on dört abone için hepinize teşekkürler.
Bir videomuzun da sonuna geldik.
İyi günler, iyi oyunlar.
İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.